İlk videosu hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Murder Party oynayarak kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz. Ee, arkadaşlar bugün yanımda bir arkadaşım olacak. Konuş.
Merhabalar. Ben Yardımcı Yuman. Evet arkadaşlar, bugün size ilk videodayız. Başlayacak birazdan.
Arkadaşlar yardımcı olan görünüşü merak ederseniz şu yakalayamıyorum, dur. Heh, bak bu.
Bak burada yine bilgisayarım var.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar oyundaki şeyleri tanıtıyorum. Murder arkadaşlar.
Sen sen ben sıkıldım.
İlk önce arkadaşlar herkesin bildiği Murder Mystery'yi biliyorsunuzdur. Murder Mystery'de
Ben bilmiyorum belki. Ne var o zaman? O zaman ne olacak sana ne? Neyse sen anlat.
Murder Mystery'de sadece bu bu var. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bu oyunda hacker var.
Hacker.
Partici var. Ee, bir tane bu bunun anlamını bilmiyorum. Bir dakika. Bunun anlamını bilmiyorum. Bu ne?
Eğlence vur bir tane.
Vuramıyorum.
Öf.
Neyse. Bu da arkadaşlar dedektif. Murder'ın kim olduğuna falan.
Aha, hackerlar kazanmış.
Aa, hacker.
Hackerlar bilgisayarlara hackliyor.
Arkadaşlar.
Particiler herkese partici yapıyor.
Arkadaşlar bakın bak. Murder arkadaşlar olmak bu kolay. Ama insan atarlarsa vallahi şurada kendimi bayıltırım.
Bana ne? Bayılsan bayıl. Neyse ben kazan.
E, oy versene gel.
Oy mu vereceğiz?
Gel yardımcı olan. Baksana.
A, B, C, Ç, D bu.
A, B, Ç, Ç, D mi?
Benim sayma şeklim.
Onu mu seçiyorsun? Ben onu seçeyim.
Hayır, ben bunu seçmiyorum. Bunun daha kısa yazısı var. Okumakla uğraşmamak için.
Arkadaşlar giriyoruz.
Acaba nesin?
Arkadaşlar join me. Arkadaşlar ben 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 Şerif.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yola.
Ben neyim acaba?
Bana dalanı öldürürüm. Gelene Allah. Arkadaşlar bir beş saniye bekleyebilirdiniz.
Hayır, bekleyemezdik.
Öldürmek için ee, arkadaşlar biraz para toplayalım da şuradan kaçalım. Allah dur kaç abi. Allah abi murdermış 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 murdermış.
Kim murdermış?
Kaç abi kaç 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 kaç. Bir murder gitti. Allah abi. Abi ben gittim. Arkadaşlar nasıl öldüm bilmiyorum.
Ah, dedektif de olan.
Adamlar benim
Hayır, olmam olmayayım.
izleme var mıymış bakalım. O varmış. Kimi izleyelim? Tabii ki. Aa, İpek bu olmuş. Bak.
Ben kesinlikle şerifim.
Şu şerefe bakın arkadaşlar.
Şerifler böyle davranıyor çünkü.
Aa.
Allah, öldüm.
Yo, ölmedin ki.
Bayım, başım bayıldı. Bir an bayıldım. Ay, burayı, burayı sevdim.
Allah ne yapıyor?
Vallahi ben buralarla uğraşamayacağım. Burası.
Neymiş anlayamadım.
Yan tarafa git, yan tarafa.
Bir bakalım.
Yan tarafa gitme. Allah.
Murder.
Arkadaşlar bu oyun çok çılgın bir oyun.
Ben okucu muyum neyim anlayamadım. Allah'ım yine kim vurdu beni ya?
İpek öleceksin öleceksin.
Yeter sıkıldım ya.
Arkadaşlar partici olabiliyoruz. Mesela arkadaşlar bildiğiniz gibi arkadaşlar sadece ah, hacker kazandı.
Ben partici olmak istiyorum.
Arkadaşlar hackerlarda bir şey var, anlamıyorum. Hackerlar hileli mi yoksa? Hackerlar bir şey bu.
Hackerlar hacker'dır. Hackerlarla savaşamayız.
Niye?
Çünkü hackerlar, hackerlar her şeyi yapar.
Arkadaşlar işte şu zekiye bakın.
Çok zor seçim. Hepsi çok uzun yazılı. Ben burada seçmeyeceğim. Hepsi çok uzun yazıyor.
Arkadaşlar
Ne yapıyorsun?
şuradan iki yüz elli T L alabiliyormuşuz. Bir şeyler.
Ne yapıyorsun?
Git. Evleneceğim. Evlendim. İşte.
Hayır.
Hadi şunu.
Till I see every part of me, eyes are red, always.
Of
I wanna live, wanna live.
Ben aşağı düşerek.
Deep inside, I've always been.
Of.
Ve ben
<gasps> Görevi aldım.
Hunter. Allahu Ekber.
Ready? Go!
Arkadaşlar ne olduğunu bakın elinde. Bu ne yapıyor? Arkadaşlar.
Hadi.
Arkadaşlar oyunda bak var. Herkes yürüyor. Ahmet kaçmalı. Kaçabilirim. Arkadaşlar oyunda bak var. Allah. Çocuklar G G oluyor.
Şu anda en önemli kişi benim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar İpek ne acaba? Çok merak ediyorum. Allah. Ne olmuş ya arkadaşlar?
Neredesin Ahmet?
Bir tane ateş et. Ateş et bir tane. İpek hayır, İpek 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 var İpek. İpek var.
Topu.
Heh, bir tane adama vurdum. Benim de başım döndü. Arkadaşlar bir tanesini vurdum. Allah.
Bir particiyi öldürdüler.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Arkadaşlar İpek beni partici yaptı.
Yahu parti severim.
Swap. Arkadaşlar şerif oldum artık. Dedektif olacağım. Ya da yok. Bu arada değiştirebiliriz.
Evet.
Ha, partici olacağım.
Partici ol en iyisi. Daha iyisi yok valla.
Arkadaşlar. Part.
Valla bir parti yaptım, bir parti yaptım, hiç kimse doyamadı. Çok eğlenceli. Ben öldüm. Bir tane murder beni öldürdü.
Abi çocuğu da partici yapmışım. Boş boşuna öldü. Arkadaşlar ben de gittim. Arkadaşlar biz ne oluyor ya? Her tarafı hackerlar kazanıyor.
Hacker olma. Bakın biliyorsun ben size demiştim. Hackerlar yanılmaz.
Arkadaşlar bakalım kaç şeyimiz oldu? iki yüz yirmi dokuz. Bir kere kazanamadık ya.
Benim de ne kadar param var?
Arkadaşlar bakın şöyle güzel şeyler var.
Ben fakirim.
Yüzde arkadaşlar yüzde bir ihtimalle şu çıkarsa efsane olmaz mı? Neyse arkadaşlar. Bu neymiş? Misyonlarımız varmış. Beş maç işte arkadaşlar. Klasik şeyler. Neyi seçelim? İpek gel.
Of hepsi çok Hackerlar.
Ben baştakini seçtim.
Hackerlar yenilmez. O yüzden hackerları seviyorum.
Ben de hackerları seçtim. Abi ben yine aşağı düşüyorum.
Ahmet sana bir salar oluyor. Pardon Yuman. Ha.
Ben her şey olduğunda.
Arkadaşlar şu güzelliğe bak.
Yuman ben ben arka Yuman ben neyim?
Aa,
Hayır.
Ben e, ben arkadaşlar ben arkadaşlar biraz hareket etmek isteyen var mı?
Partici. Partici beni partile.
Boom.
Partici beni partile.
Boom. Bir parti. Etti iki parti.
Yahoo! Artık ölebilirim. Beni öldürün, partici oldum.
<laughs> Arkadaşlar partilere gelin.
Particiyim artık. Hadi birisi ölsün de partici olayım. Ah, dedektif ölmüş.
Dedektif mi ölmüş? Dedektif alsın.
Am.
Dedektif al istersen. Al sana, sana particiyi verebilirim. Aa oğlum.
<laughs> Vallahi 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 ben particiyimi öldürürüm.
Arkadaşlar bu eskiden neydi? Her zaman murder mıydı bu yoksa bu?
Yok yok, dağıldım. İnsan attım. Baktım bir silah var. Dedim artık bak partici olduğumuza göre öldürebiliriz. Allah'ım yeter artık. Seni ararken yoruldum.
Kimi?
Bir tane çocuk beni yordu.
Acaba o çocuk nerede?
Ah ölmüşler, ne kadar da güzeller.
Havalandırmada olabilir mi? Havalandırmada iki murder var.
Murder sevmem.
Ay bak murderlar şimdi kapışacaksınız murder'la.
Aha doğru. Neredesin murdercık?
Peki murder böyle hackerların olduğu yerde şu an.
İpucu istemez. Sadece öldürür. Aa murder beni öldürdü.
E, <laughs> sen.
Vallahi vermedim. Kadın, burada bu kadına yanıldım. Adilleri. Çocuk bu kadar kısa ki. Neyse.
Neyse sek. Aa bittim.
Yani o kadar kötü ki.
Terazi lastik, jimnastik. Of fiziğe saysak bittim ya. Ömrüm bitti, buraya seçeyim.
Ben, ben, bu, ben çok fazla rakam var, seçemeyeceğim.
Arkadaşlar ben ikide bir şuradan düşüyormuşum. Şuralar boşluk oluyor bak. Ben iki bir ah ah arkadaşlar arkadanlar düştü. Biz düşmedik ama.
Ben de habere <laughs> düşüyordum.
Ben her seferinde düşüyordum. Heh, arkadaşlar ne olacağım ne olacağım ne olacağım ne olacağım.
Belki bildiğim şey olur.
Nice.
Hacker'ım. Aa, söylememem lazımdı.
Ben
Well, hacker kaçar.
Selamünaleyküm abi. Bak bir gol bir. Yönel Ahmet.
Dedektif mi bu?
Abi ben de.
Şerif herkese vurar.
Abi ben Murder Devil'im.
Şerif beni öldürdü. Vallahi bu Şerif meruf değil.
Şerif gitti.
İzlem.
Aa, murder versus diğer kız.
Oğlum ben neden buna vurunca donuyorum?
Çünkü o bir.
İpek Y G oldu.
Ben diyecektim. Aa, bu da murdermış senin savaştığın kişi de.
Arkadaşlar. O yüzden ben buna vuramıyordum. Böyle iki defa vurunca şey oluyorum.
Ee, bir tane hacker var benim ben bir tane de şey var. Şerif var. O şerif öldürdü. Kız.
Tamam, bir tane. Arkadaşlar hacker nerede hacker?
Hacker. Hacker bir yerde böyle kırmızı bir yerde. Hackliyor her yere.
Tamam. Şerif alabilirim istersem ama yok, alamıyormuşum. Murder sana. Burası neresi?
Oradan bir yerlerde kırmızı bir yerdeydi o.
Kırmızı bir yer burası var.
Aha şimdi bir şey yaşanlandı.
Allah.
Hackerlar kazandı o. Aa, ölmüş olan.
Aa neyse arkadaşlar.
Aa, ben kazanmışım. Ölmüş hacker.
Ben ben de kazanmışım. Arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar e, diğer oyuna geçelim.
Salam alaikum. Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Evet arkadaşlar.
Abi satıcı bu. Arkadaşlar satıcımız geldi.
Evet ben satıyorum. Evet bakın çok kalitelidir. Hatta bak birkaç kişinin üstünde deneyim mi? Bak muhteşem bir silah. Bak bak bu aşırı kaliteli. Senin üstünde de deneyim mi?
Olur dene.
Çok
<laughs> Arkadaşlar kendisi
çok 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 kaliteli.
<laughs>
Hatta insan bile öldürür o kadar.
Arkadaşlar gerçekten efsane bir silahmış. Bunun sayesinde şerifler efsane bir şey.
Evet, çok iyi. Neyse arkadaşlar bugünkü video bu kadardı valla.
Bu arada var arkadaşlar çok iyi oldu bence. Görüşürüz. Bye bye.
Eğer çok fazla like alırsa iki gelir. Hatta ben gelirim. Hatta ben sunarım. Hatta ben Ahmet'i kovarım buradan. <laughs> Hadi olsun.
Gö- gö- görüşürüz.